Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere benim bildiğim şekilde annemden öğrendiğim Hatay usulü sütlaç yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi burada Hatay'dan getirdiğim organik sütü taze inekten yeni sağılmış 2 litre süt koyuyorum. Ve üzerine su ekliyorum. Ne kadar kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Ama ne kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım inşallah. Burada da bir su bardağı ufak pirinç güzelce yıkadım. Onu da ekledim. Altını açıyorum ve sütlacımı pişmeye bırakıyorum. Arada bir sütlacımızı karıştıracağız. Pirinçler dibine tutmaması için. Bu şekilde. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Sütlacımız kaynamak üzere. Arada bir böyle dibi tutmaması için ve kontrollü bir şekilde sürekli gözüm üstünde taşmaması için tabii ki. Sayın takipçilerim, asla ben nişasta ya da vanilya kesinlikle artı bir şey kullanmıyorum. Çünkü benim annem böyle yapardı. Ve gerçekten en doğalı, en organiği, en lezzetlisi bu şekilde oluyor. Şimdi sütlacım yavaş yavaş kaynamaya başladı. Dikkat ederseniz. Şöyle tekrar karıştırıyorum böyle. Tabii ki dibi tutmadı ama her ihtimale karşı. Şimdi sayın takipçilerim, sütlacımız kaynıyor. Pişene kadar, özleşene kadar yavaş ateşte pişecek. Sadece yavaş kaynayacak şekilde altını açıyorum. Yani dediğim gibi en yavaşın bir tık üstünde sadece. Şimdi sayın takipçilerim, sizlere dediğim gibi sütlacımı kaynamaya başladıktan sonra en düşük ateşin bir tık üstünde sadece pişirdim böyle ta ki özleşene kadar. Ta ki nişastasını çıkana kadar. Dikkat ederseniz katı bir kıvam aldı. 2 litre süt, 1 litre su kullandım. Eğer yüksek ateşte yaparsanız daha çok su isteyecek. Hatta en düşük ateşte pişirebilirsiniz. Ta ki özleşene kadar. Şimdi şekerini koyacağım. Şöyle kıvam. Gerçekten çok güzel bir kıvam aldı böyle. Siz de aynı bu şekilde yaparsanız çok iyi sonuç alırsınız.
Şimdi ta ki iyice özleşene kadar pişirdim. Nişastası iyice içinden çıktı. Eğer özleşmedikçe şekerini asla sakın koymayın. Çünkü iyice pişmezse şeker sertleştiriyor biliyorsunuz. Şimdi şekerini katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 2 bardak klasik bardaktan şeker koydum. Her zamanki ölçüm. Eğer gerekirse daha da şeker koyacağım ama zannetmiyorum şeker yeterli gelecektir. Şimdi sayın takipçilerim burada turunç yaprağı. Benim annem de rahmetli böyle yapardı ve gerçekten çok güzel bir aroma veriyor. Mutlaka siz de böyle yapın. Yapraklarını topladım böyle. Güzelce yıkadım. Şimdi 5 tane turunç yaprağını içine atıyorum. Mutlaka ufak pirinç kullanın. Çünkü ben ufak pirinç kullandım. Bu ölçü ufak pirinç için. Kesinlikle ben iri pirinç kullanmıyorum sütlaca. Böyle daha iyi sonuç alabiliyorum. Kırık pirinç değil, ufak pirinç. Yine bana soru gelecek biliyorum. Hangi pirinci kullandın diye. Markası. Reklam gibi olmasın. Bim'in pirincini kullandım. Ufak pirinç. Böyle. Şimdi biraz kaynayacak. Ondan sonra ocaktan alacağım. Şimdi sütlacımı şekeri koyduktan sonra 4-5 dakika daha kaynattım. Tabii ki yavaş ateşte. Bu turunç yapraklarını, şimdi turunç yapraklarını aldım. Sütlacımın altına kapatıyorum ve şimdi sunuma geçiyorum. Kaseye 2 kepçe koyuyorum. Şöyle azıcık daha ekliyorum. Benim kaselerim bunlar. Siz daha güzel kaseleriniz varsa daha güzel kaselerinizde sunum yapabilirsiniz. Ama bendeki olan kaseler bunlar.
Şimdi sütlaçlarımız hazır. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Daha sonra sizlerle beraber soğuduktan sonra test edeceğiz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, sütlacımız böyle soğudu. Biliyorsunuz sütlaç soğudukça lezzetlenir. Şimdi sütlacımızı test edeceğiz. Ama önce isterseniz şöyle bir tarçın üzerine döküyorum. İsteyen tarçınlı, isteyen tarçınsız tüketebilir. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yakından göstereyim sizlere ne kadar kıvamlı olduğunu. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, sütlacımız bu şekilde. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Maşallah, berekallah. Tam dediğim gibi bu tarifte yapın. Kesinlikle nişasta koymayın. Nişasta konunca hiç lezzetli olmuyor. Ben gerçekten yiyemiyorum. Ama bu tariften yapın. Kendi nişastası çıkınca zaten çok güzel oluyor. Çok kıvamlı oluyor. Bir takipçim demiş ki abla kıvamlı bir sütlaç yapar mısın diye. Ben de istek üzerine sütlacı yaptım. Siz de sütlacınızı yapın ve bu lezzeti tadın. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. İkinci kanalımda Hataylının Günlükleri TV'den bana abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.